Evet arkadaşlar, herkese selam. Yeni kameramızda hani böyle sizlerle gezerken sağ koltukta sizi nasıl gezdirebilirim derken aklıma bu geldi. Muhtemelen bundan sonra daha fazla göreceksiniz ama bu kamerayı tamam dışarıya takmak da güzel de bence arabanın içinde çok daha güzel oluyor. Hani böyle bir şey olacak size şunu diye dediğim zaman kamerayı döndürebiliyorum. Mesela dönelim, arka koltuğa bakalım, oraya bakalım, buraya bakalım. Yani bizim için güzel oluyor. Bu bir iki test yapacağım şimdi sizlerle. Çok kötüyse zaten yayınlamam. Mesela şu an klima çalışıyor. Fan sesinin gelmesi lazım. İkincisi mikrofon takmadım. Kendisi kaydediyor. Bunun sesine bakalım. Genelde hani bu sonuç olarak vantuzla sunroof'a bağlı şu anda. Orada böyle sallantı yaptığı zaman çıtırtılar gelir. GoPro'da böyle tıkır tıkır bayağı ses gelir. Mesela kırmızı yansa bile öbür taraftan geçiyor ve buraya yeşil şeyi yok. Biz kamerayı çevirip mesela size bunu gösterebiliriz. <laughs> Bunu çok fazla böyle kese kese editlemeyeceğim. Sadece burada bir amacımız var. Bir, bence açımızı bana da, beni de yönlendirin. İyi mi, kötü mü, güzel mi, çirkin mi? Hani e, bunu bana belirtin. İkincisi, e, yani benim buradaki bir amacım var. Sizi araba sürüyor gibi, yani sürüyor gibi değil, sağ koltuğumda sizi sağ koltuk prensesi yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Sağ koltuk prensesi tam olabiliyor musunuz, olamıyor musunuz? Bunu kontrol etmek. Ee, Instagram'dan beni takip etmek istiyorsanız Smoke altı Motion benim Instagram adresim. Şundan dolayı söylüyorum. Şimdi cam kırık mı diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, camım kırıldı. Camım hatta bir buçuk ay önce kırıldı. Ee, maalesef ellerinde şu an için cam stoğu yok. Cam stoğunun olmamasının sebebi ise e, normal cam var ama burada head-up var. Benim başüstü göstergem. Olmadı bir arada tam burada gözümün önüne takarım. Sizlerle bayağı bir P O V çekeriz diye düşünüyorum. Tam şu açıdan çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Mesela bak burada kimsenin yapmadığı şeyi de göstereyim size. Şimdi şurası bizim durmamız gereken yer. Orada bir yazı var. Burası diyor ki taralı çizginin içinde dur. Şu an sadece ben duruyorum. Kaptur'un da şu kadarcık, şimdi o da geldi. Şu kadarcık yeri duruyor. Hani kimse burada durmadığı zaman ee, yani ışık bayağı geç yanıyor. Işık bayağı bayağı geç yanıyor. Camı öyle söyleyeyim. Yani camı sipariş edeli bir buçuk ay oldu. Hatta birazdan yazacağım. Ee, bu arada ben boş durmadım. Şunu araştırdım. Benim arabada tam adaptif cruise kontrol var ama tam otonom yok. Bu ön tarafta üçlü kamera geliyor. Acaba dedim onu mu taksak falan dedim de sonra vazgeçtim. Vazgeçmemin sebebi de ya çok kullanmıyorum. Leon'da vardı. Hevesimizi aldık ondan. Taksici buluşması.
Ya şimdi ben gerçekten çok yanlamıyorum. Hani böyle drift yapayım, onu yapayım, bunu yapayım. Ben bak mesela şu az önceki şey beni daha çok böyle sevindiriyor, ne bileyim. Hoşuma gidiyor. Bir de mesela şu an bu şehir içi saatinde bunu yapmak bence çok mantıklı değil. Şöyle mantıklı değil. Kimseye zarar verdiğin için söylemiyorum. Hani zarar verirsin vermezsin ona bir şey demiyorum ama insanlar kötü bakıyor abi. Utanıyorum yani. <laughs> Filtremiz de tamamen el yapımı, kendimiz yaptık. Full gerçek karbon ve bu gerçek karbon furyasında da şunu fark ettim. Yurt dışından aldığımız ürünler bile gerçekten dandikmiş arkadaşlar. Çünkü adamlar cam elyafın üstüne bir kat, bilemedin iki kat kumaşı serip bırakıyorlarmış, bize veriyorlarmış. Gerçekten sinir bozucu. Bir de bizim ülkede yaya yolu ekstra bir kayıyor, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama arabada böyle yani gaza dokunuyorum şu anda, hani çeyrek dokunuyorum. Kontrolsüz bir durum değil ama yani yaya yolunda dikkat edin. Arabalar bir nebze ama e, motosiklet kullanıyorsanız özellikle yağmurda, çünkü bu arabada çekiş kontrolü devrede olsa bile, başka ili bilmiyorum ama Ankara için konuşuyorum. Yaya yoluna geldiği zaman araba böyle bir hissediyorsun, bir şeyler oluyor.
Wi-Fi disabled.
Bu arada bazen soruyorsunuz bu ses ne diye. Arkadaşlar benim burada kameram var. Viofo A yüz yirmi dokuz, yüz otuz dokuz. Bunda Wi-Fi var. Ben Wi-Fi her açıldığında açılsın dedim. Eğer kullanmıyorsam kapansın dedim. Ee, bir arabayı belli bir süre çalıştıktan sonra beş dakika sanırım. beş dakika sonra Wi-Fi kendi otomatik kapatıyor. Camı açayım. Mikrofonu da bilmiyoruz ki ne kadar alıyor. Chery'nin biri kaput açmış. Bu arada arkadaşlar Chery seviyorum. Fiyatına göre çok iyi bir araba. Mesela kameranın sesi acaba nasıl buralarda? Mesela çıtır çıtır sesler geliyor mu? Buralar bizler için önemli. Şimdi kamera filtrenin intake sesini alıyor mu bilmiyorum. Mesela şu an fan sesi yok ama ben klimayı arkadaşlar çok hafifte kullanıyorum. Bayılıyorum. Bunun klimasını anlattığım bir videom vardı ama muhtemelen sadece klimayla alakalı bir şey yapacağım. Otomatik klimam açık. Otomatik klima nasıl çalışsın? Çok hafif, hafif, normal, yüksek, çok yüksek. Ben abi çok hafif, yani tam sevdiğim bu abi, ben donmak istemiyorum bir anda bindiğimde. Tabii ki arabanın içi sıcaksa bunu kendisi hallediyor ama Burble'ı nasıl kaydediyor acaba?
Selam olsun, kimse selam verdi bize. Eskişehir yolunda aklınızda olsun arkadaşlar. Hatta benim bir tane altına link olarak da el, eklerim. M-Drive elli ile burada bir videomuz var. Çoğu şey sormuş bana. Abi niye bir sağ bir sol sinyal verdin demiş. Şurada çukur var. Çukura girmesin diye hani önünü açayım bir anda görmesin diye yaptım. Çukur dediğimde rögar kapağı. Bildiğin şimdi dümdüz çok güzel bir asfaltta giderken bak şurada arkadaki Miata'yı da sokmayalım. Şöyle sıfır gidelim. Hatta onu da şöyle önünü görsün bak tam şurası. Aynı bu hareketi yaptım, o da girmedi. Ucundan nasıl olsa artık arkayı da görebiliyoruz. Sizlerle çevirip bakarız bunlara. Ee, bu yolda öyle bir sıkıntı var. Rögar kapağı çökmüş. Arkadaşlar benim bir müşterim maalesef jantını eğmiş oraya. Yani şu an yüzle girsem bile hani çukur değil de böyle göçtüğü için bir anda güm diye vurduğu zaman maalesef bu oluyor. Ankara'da bir de bence yollar tasarlanırken burası bence eskiden kimse bir Allah'ın kulu yokken yapıldığı için böyle bir şey düşünememişler. Trafik olacağı zaman sağdaki buraya çıkmak istiyor sağdan gelen. Buradaki de buraya girmek istiyor. Purple'ımız tıngır diyor. Mesela buralar çok bozuk bir yol. Ee, burada mesela şu an çıtır çıtır sesler geliyor mu bozuk yolda bilmiyorum. Ee, bunda şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu M Sport süspansiyonu yumuşak diyemem. Ama rebound'u çok güzel. Yani araba sekmiyor. Hani tutuşu falan da çok iyi ama mesela şimdi şuralar çok kötü. Şuralar çok kötü. Bak şimdi. Köprü birleşimini yapamıyoruz bak. Hızım yetmiş bam ettik. Burası biraz daha insancıl. Bu arada Instagram'dan takip edenler bilir. Ben tüm çukurları yazıyorum emekli amcalar gibi. Anında yapıyorlar. Bu köprü birleşim yerini yapamadılar. Planı aldık dediler. Muhtemelen ya daha fazla çökmesini bekliyorlar. Bak şimdi bekle. Hani kabul edilebilir ama şurası çok kötü. Şu an mesela yasal hız sınırı seksen iki. seksen iki ile gidiyorum. Bak şimdi önümüzdeki bu da elli plakaymış. Bak abi gördün mü? yetmiş yedi ile girdim. Yani burası bir daha da düştük. Yasal hız sınırında bile çok şey. Ee, yani sert. Ve yağmurlu havada lastiği kötü olan birisi böyle tam şerit değiştirirken birini sollarken bak yasal hız sınırından bahsediyorum. Gitse bile riski yüksek. Gerçekten riski yüksek. Bak burası da bozuk. Buraya da şöyle gideceksin. Sol tarafa yapışacaksın. Rögar kapağı. Bak bir tanesini geçtik girmeden. Şimdi bir tanesini daha geçeceğiz. Sola yapıştım. Öndeki F otuz çok darladı. Bunu da geçtik. Bunu geçtikten sonra şu şeridin şurasına geleceksin. Şu rögarı ortalayacaksın.
Abi nasıl diyeyim ben sana, mesela F otuzu o kadar yere bastılar, yani böyle çok uğraştılar ki. Bir tane F otuz kibar bir yay inanılmaz iş yapıyor bence. Yani ben gerçekten inanılmaz iş yapıyor. Dükkana gitmeyelim. Sizle bir minik tur atalım. Ses bakalım. Bu arada traction'ı aldı. Çekiş kon-, çekiş dediğimiz kısma. Arkadaşlar çekiş bu arabada çok iyi çalışıyor. D S C off'tan ziyade yani çekiş aslında arabaya devreye girmiyor. Şu an tekim. Arkamda kimse yok. Kamerayı çevirebiliriz. Önümdekiler çok uzakta. Ha, araba çekişte de yanlıyor. Tamam, yanlamıyor diyemem. Yani kayıyor. Ama bu çekişteki olay, e, nasıl söyleyeyim size? Gazı kesiyor bak. Arabanın gazını azaltıyor. Bayağı açı veriyorsunuz. F serilerindeki gibi değil. Bunun çekiş kontrolünü de spinle atabilirsiniz. Sadece gaza çok basıyorsanız gaza bastığınız kısmı azaltıyor. Ee, yani M D M gibi diyebilirim aslında. Gerçekten M'lerdeki M D M gibi diyebilirim. Hani olabildiğince ne kadar hızlı gidersin araba onu simüle ediyor. Yani hem eğlenerek hem de güvenli bir şekilde ne kadar gidersin onu simüle ediyor. Şimdi şu önümüzü boşaltalım. Size burada tekrar göstereyim. Tabii ki tutmayan asfaltta bunu yapıyor. Tutan asfaltta D S, az önce mesela dönerken D S C off falan. Özellikle Sport Contact yedi lastiklerle, bende Sport Contact yediler var. Yani Sport Contact yedi ısındığı zaman çok güzel. Mesela şu an iki nokta dört barlardayız. Tüm lastiklerimiz otuz altı derece. Önümüzdeki kimse gazlamıyor. Onların gitmesini bekliyorum. Hani şunu söyleyeyim size. Mesela traction'dayım. Üçüncü vitesteyim. Komple kapalı değil. Şuradan da görün. Tekrar alalım. Hani buna güvenirseniz kaza yaparsın. Yani buna hani arabayı tutuyor. F'lerde olsa kütür kütür et. Çünkü defalarca da kullanıyorum. F serisi olsa burada bayağı bildiğin E S P girerdi devreye. Bak ikideyim, üçe attım. Ama işte öndekiler çok yavaş. İnsanları rahatsız etmeyelim. Hızlı gitmek istiyorsan kapatabilirsin. Çünkü burada hızını bayağı senin kesiyor. Yani araba böyle al ver al ver kısmında bayağı şey kalıyor. Ama ayran şey ak-, aktiva kutusu vardı. Bir de bizim yollar hep sürpriz dolu. Hani böyle viraj kasarken bir anda çukura girip ne olduğunu anlamayabilirsin. Mesela bak birisi dümdüz karşıya girmiş. Bir de yollar bozuk, buralarda bozuk yerlerde basmak istemiyorum açıkçası.
Bu harfiyatların arkasında da durmak hiç hayatta istemiyorum. Çünkü ee, çok şey, böyle toz toprak bayağı bir şey dökülüyor. Şu an aşağıda çevirme var mı bilmiyorum. Yani gerçekten illallah ettirdi beni. Ya müşterinin arabasıyla loga çıkıyorum. Egzoz mu var? Ya arabanın altında ya G otuzların orijinalinde flap var. Hayır diyorum, orijinal aç. Ya kumandası yok ki, gaza basınca açılır diyorum. Gaza basıp basıp çekiyor. Yani inanılmaz vakit kaybı ya. Hani B M W gördü mü? Ya da böyle bir şey gördüm direkt altına yatıyor. Ben hiç aşağıda varsa bilmiyorum. Git gidemiyorum abi. Yani ya geçen bak tamam herkes kurallara uyusun. Tamam bir kural var. Adamı çevirmişler. Adam diyor ki ya stopun niye yanmıyor mu diyor bir şey. Ya diyor ki kardeşim diyor şurada diyor. İki adım ötede almaya geldim zaten diyor. Kural mı kural, yazar mı yazar, ona bir şey diyemiyorum ama mesela şey çok kötü yani. Bak A P P'ye de yazsın. Niye? Sahte plaka olabilir, o olabilir, bu olabilir. Gel abi dön, korkma. Ama ya adam sakince yolunda gidiyor. Önüne öyle bir atlıyorlar ki sanki adam öldürdü burada. Yani şey muamele kötü oluyor, anladın mı? Onlar da haklı. Ona da şey yapmıyorum. Çünkü ne kadar çar çakal varsa o da onlara ters davranıyor. Onların çalışma şartı da çok zor. Onun da farkındayım. Çalışma şartı kesinlikle zor. Onları da çok iyi anlıyorum. Geriliyorlar. Ama işte burada herkes haklı. Onların yani polislerin zaten bizim için adam burada. Ama en azından onların gerginliklerini alabilmek için hani biraz daha az mesai yapabilirler. Ne bileyim yani onların da ferah dur yaşam şartlarını geliştirseler aslında çok daha iyi olur ama şimdi onlara da haksız diyemiyorum. Dubai'ye vuruyordu. <laughs> Onlara da haksız diyemiyorum. Siz de şuradan biraz daha bozuk yol testi yapalım. Ya on dakika önceden sinyal vermişim. Sol bozuk. Neyin kornasına basıyorsun? Dönüp bakalım. Şimdi bak burada minik minik tıkırtılar geliyor muhtemelen. Abi sen öyle geliyorsun ama ben ne yapayım, aşağı mı? Şimdi bozuk yol testi yapacağız diye. Bir de sanayide de şöyle bence bir, bir daha, yani bunun için konuşmuyorum artık. Burası bitti. Şu an Şaşmaz sanayideyiz Ankara'da, bilmeyenler için. Bence bir daha bir sanayi tasarlanırken yani özellikle park yeri kontrol edilmeli. Bak şimdi şu yol iki şerit yol yapmışlar. Ben iki şeritte gidemiyorum. Çünkü bozuk arabalar, tamire gelmiş arabalar buraya koydukları için ben şu an mesela burada tır da üç şerit olmuş. Adamlara da lafım yok bu arada. Bak burayı da çizdiler. Ben şu an karşı şerit durumunda kalıyorum. Bak mesela iki şerit burası. Hani bir şerit park yapmışlar, bir şerit yer. Bir de şurada çok büyük sıkıntı var. Mesela insanlar buradan gitmeye çalışıyor. Hatta navigasyondan da gösteriyor diye biliyorum. Bakalım.
Neredeyiz? Aynen, navigasyondan gerçi ters şerit olarak görüyor. Şimdi buradan gitmeye başladığın zaman size de döndüreceğim. Döneyim buradan, mikser yetmiş seksenle geliyor. Sen orada görmüş, görüş açın çok kısıtlı. yetmiş seksenle mikser gelince öyle kalıyorsun ortada. Şurada da bir tane göçük yerimiz var. Bakalım burada tık edecek mi, sustum. Sinyalini de kapatayım. Geldi mi kameraya bilmiyorum. Hani çıtırtı var mı yok mu? Bunları hepimiz birlikte test edeceğiz. Evet, artık dükkana gitme vakti geldi. Bak Spor Contact yedi ısındı mı hem kontrollü hem zevkli. Arkamda sağımda solumda kimse yok arkadaşlar. Önümde bir tane mikser vardı. Aksini iddia eden olursa çeviririz. Oo, bizimkiler ne yapıyor? Dükkan yıkıyorlar. Evet, ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Dükkana geldik. Bunlar motor alt muhafaza yıkıyor sanırım. Aslında işte şey yapsalar, ben söylüyorum da muhtemelen üşeniyorlar bazen. Basınçlı makine kullansalar bir sorun yaşamazlar. Daha az su harcarlar. Şuraya duracağım. Hadi kapattım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım ses iyidir, yayınlarım. Ses kötüyse zaten yayınlamam. Kendinize iyi bakın. Motor alt karter, kartel muhafazası yıkamışlar. Onlar yağ oluyor arkadaşlar. Araba blok kırıyor. Başka bir durum oluyor. Mecbur yıkamak durumundalar. Görüşürüz. Hoşça kalın.